DEMİRCİ'nin KOVANCI KÖYÜNDEN GÖRÜNTÜLER. Abi hoş geldin. Hoş geldin köye. Bilecik'ten mi geldin?
Bir de işte geldim, orada oturuyorum.
Zekai Bey'in?
Bu benim <clears throat> şey olur.
Kayın.
Kayınçonun oğlu olur. Aynı zamanda da abimin de damadı. Torunu içinden.
He, tamam.
Sen de hoş geldin köyümüze.
Hoş bulduk. Ben Kovancı Köyü'nü seviyorum. Köylerimizi seviyorum ben.
Seviyoruz. Biz de seni seviyoruz. Bak çıktın geldin bize mutluluk verdin sadece ya.
Allah razı olsun. Köylerimiz çok iyiydi abi.
Evet.
İşte on beş yirmi sene sonra sizin gibi insanlar kalmayacak köylerde.
Evet doğru söylüyorsun.
Gençlere kalacak.
Korkut verme ya. Kalmayacak devredin hemen öldürüverdin ya.
E, yo öldürmüyorum ya.
Yaşayacağız da az daha canım istemiyor.
<laughs> Şimdi şöyle. Gençler ben sizin gibi insanlara örnek almasını istiyorum. Bir köye gittiğimizde bak herkes ayağa kalkıp hoş geldin diyor.
Tabii tabii. Evet.
Bu beni çok mutlu ediyor.
Tabii tabii tabii.
Acaba e, gençler de aynı şeyi yapacaklar mı? Size örnek alacaklar mı?
İnşallah yaparlar. Ha biz de görelim yaparlar. Biz nasıl hürmet gösteriyorsak biz de görelim onlar devam eder. Sadıcım.
İnşallah, inşallah.
Devam ederler. Gençler öyle öyle öğretiyoruz. Köyümüz çok iyi.
İnşallah.
Bir de Allah razı olsun köyümüzde ikilik de yok bu muhtarlık davalarından çok iyi köyümüz. Akşam seçim bitti mi her şey bitiyor.
Kardeşlik var değil mi? Şimdi birlik beraberlik var.
Evet evet hemen kazan hemen geliyor mübarek olsun deyip geçiyor. Bizim burada adet öyle köyümüzün.
Ne güzel. Her köyde böyle olsa keşke.
Tabii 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 ne mutlu ne mutlu.
Ya seçimi bir kişi kazanacak muhtarlığı.
Tabii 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 herkes kazan. Pehlivan meydana çıkıyor, biri yeniliyor, biri baş pehlivan oluyor. O demiş gene herkes muhtar olmayacak, herkes baş pehlivan olmayacak.
Evet.
Hayat böyle devam ediyor sadece.
Evet, evet.
Ne mutlu ettin, çıktın geldin şuraya, Allah bin kere razı olsun.
Ben başkanı çok seviyorum. Başkanla biz tanıştık.
Ya sorma baş, başkanımız sorma ya, sevilmeyen bir insan.
Çok beyefendi bir insan. Çok saygın bir insan.
Allah razı olsun, Allah.
Başkan babasının vefatından bir gün önce beni aradı. Sadık hocam dedi, iftar yemeği vereceğim ben sana dedi.
Evet, evet. Evet, evet.
Başkanım canın sağ olsun dedim. Ben Mansa'dayım dedi.
Evet, evet.
Ertesi gün sabah bir baktım babası vefat etmiş.
Evet. Evet, evet öyle oldu. Öyle oldu.
İşte nasip olmadı da. Allah nasip ederse köyünüze ikinci bayram günü geleceğim düğüne.
İnşallah, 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 inşallah ikinci bayram gün buyur gel.
İnşallah. Tamam.
Buyur gel.
İkinci bayram günü düğün kimin?
Ferhat eniştemizin.
Evet.
Düğünü var.
Gölde sekiz ama gidecek.
Aynen, aynen.
Düğün nerede oluyor?
Bir gece orada olacak, bir gece burada olacak.
Burada, buradakine geleceğim de meydan nerede?
Burası.
Çok dar ya burası.
Yukarı yukarı yukarı.
Ha, yukarıda da oluyor. Hava güzel olsa yukarıda oluyor.
Hava güzel olur inşallah ya.
İnşallah, inşallah.
Yaza geldik araya.
Değ- geldiğimize değsin.
İnşallah, inşallah.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Bu arkadaş da Kuzuköy'den.
Kümeler Üzükö, benim Üzükö'den Koca'dan.
Benim
Benim amcam hep Üzüköy'den.
annem buradan de.
Tamam ben biraz...
Bizim köylü, bizim köylü.
Bu ne amca bu?
E, Kuzuköy, Kovancı zaten kardeş köy.
Aynen, aynen.
Akraba çok değil mi?
Aynen.
Herkes birbirine akraba.
Aynen böyle iç içe.
Aynen. Aranızda iki üç kilometre var herhalde. Bir kilometre.
Bir buçuk kilometre. Bir sigara yak oraya varmak var.
Aynen.
Hoş geldin.
Arabaları buraya indirtmesinler.
Yürüyeceğim.
İyisin Hasan.
İyisin.
İyisin Hasan.
Evde git.
Mustafa.
Sağ ol Allah razı olsun. Kazım Bey sağ ol.
İşte bu olacak.
Hoş geldin.
Tamam. Merhaba, hoş geldin. İyi mi?
Tamam gelir o.
Hoş geldin. İyisin.
Şerefeli hoş geldin. Nasılsın? En ihtiyar bu doksan sekiz yaş.
Biliyorum biliyorum ben bunun fotoğrafını çektim. Geçen de bol bol. <laughs>
Ben onun gibi ihtiyarım ben ya. Şuna bak. Ya ihtiyar deme ya. on sekiz yaşında daha.
Yolda bunlar yürüyerek geliyorlarmış. Bunu arabaya aldım.
Evet.
Arabada getirdim.
Hayıra girmiş.
Evet.
Allah bin kere razı olsun abi gibi.
Amcanın hayır duasını aldık.
Allah bin kere razı olsun.
Gel otur Şerefeli.
Benim, benim oradan sandalye var.
İyi tamam kendim bilirim.
Burada sandalye var, çıkarıyor onları.
Çiçeği şey edeceğiz.
Efendim?
Ötek çekmiş.
Yaşlı vardı, yaşlıyı ziyarete gidecek.
Nasılsın?
Demek ki yine yaşlı yaşlı.
Maşallah iyisin ya.
Çıta gibisin çıta. Çıta gibisin. Senin gibine otur diyeden kalkamıyor. Daha sen nerede kapatıyorsun?
Allah bin kere razı olsun.
Buraya geldin ya o yeter.
Allah bin kere razı olsun.
Bak. Ha.
Allah bin kere razı olsun.
Bak bu da yabancı taburaya gelmiş. Sevmiş de bak. Oraya bak oraya bana bakma.
Demirci'den bak. Tamam tamam biraz sonra çekerim ben.
Kaçı kaçı
İlyas hoş geldin gülüm. Ga- Gazeteci akşamleyin televizyonda çıkacak.
Çıkaracağım ben onu televizyona.
Hı, televizyonda çıkacak. Şöyle.
Demirci Yaşam. Sadık Dogramaci YouTube kanalında.
Ha, o, o kanalda çıkacaksın bak.
Evet, YouTube kanalında çıkaracağım ben onu. Otur amca otur.